Bir annenin, bir kadının dünyada ve ahirette ulaşamayacağı zirve nokta burasıdır. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ اُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Öyle bir cennet için yarışın ki onun eni yerlerle gökler kadardır. Ya uzunluğu ne kadardır? Daha fazladır.
Cennet burası.
Yani yerlerin ve göklerin uzunluğu kadar bir ene sahip olan cenneti Allah senin ayaklarının altına sermiştir. Ya تعرفي شوي طعمي لتميك، ama تعرفي قيمة لحالك. Eğer o kadın kadınlığını bilirse, eğer o kadın kadınlık şuurunu, şerefini, namusunu, arını, onurunu, kerametini korursa cennet onun ayakları altında olur. El cennetu tahta akdamil ummahat. Biri geliyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına. Ya Resulallah, bana öyle bir şey öğret ki cennete gireyim diyor. Ehbirni bi amelin yudkhilnil cennet. Kâle itaat valideyk. Kâle ya Resulallah ve men ahakku bil bir. Dünyada en fazla benim hizmet etmem, iyilik yapmam gereken kişi kimdir? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki annen. İyi. Daha sonra hangisi ya Resulallah? Annemden sonra kime iyilik edeyim? Peygamberimiz gene buyurdu. İkincisi annendir yine. Tamam. Birincisi annem, ikincisi annem. Peki ondan sonra kime iyilik ve itaatta bulunayım ya Resulallah? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kâle ummek. Yine annem. Üçüncü kez yine annem. Kâle ve ba'd ya Resulallah. Kâl thumme ebâk. Daha sonra dördüncü olarak babana. ليش يا إخواني؟ لأن فضل الأم على الولد أكثر من فضل الأب على الولد. Biz erkekler olarak çocuklarımızı 9 ay karnımızda taşımıyoruz. Biz erkekler olarak 2 yıl normalde kendi kanımızdan, sütümüzden çocuklarımıza emzirmiyoruz. Biz çocuklarımızı belki 3, 4, 5 yaşa gelene kadar onların altını, pisliğini kendi elimizle temizlemiyoruz.
Biz erkekler olarak çocuklarımız ölünceye kadar onların ahını, figanını anneler kadar kalbimizde taşımıyoruz. Bu demek değildir ki babanın hakkı yoktur. Yok. Bu demek değildir ki babaların çocukları üzerinde hakkı yoktur. Değil. Biz diyoruz ki babanın çocuk üzerinde hakkı çok çok fazladır. Ama annenin hakkı daha fazladır. Ama في عندنا عمر وفي عندنا زيد. أنا ما بقول لك عمر بخيل، بقول لك عمر كريم كريم كتير، لكن زيد أكرم أكرم منه بكتير. Zeyd'in çok daha fazla cömert olduğunu ben size anlatmaya çalışıyorum. Amr'ın cimri olduğunu değil. Baba burada kasavet sahibi değildir. Taş kalpli değildir. Çocuklarının üzerinde hakkı yoktur değildir. Bunu biz demek istemiyoruz, anlatmıyoruz. Babanın çocukları üzerindeki hakkı tartışılmaz. Ama anne bu konuda bir adım öndedir. Niye öndedir? Allah öyle yarattı. Çünkü çocuğun üzerindeki hakkı benden daha fazladır. Alınmaya, gocunmaya gerek yok. Eğer bu konuda itirazın varsa çocuğunu al, eşinin olmadığı bir zamanda küçük çocuğuna bir hafta bakmaya çalış. Kendi sütünü zaten verme şansın yok, sütün yok. Mama vermeye çalış, yemek yapmaya çalış, altını temizlemeye çalış, elbiselerini yıkamaya çalış. Her ağladığında, gece sızladığında kalkıp onu oynatmaya, güldürmeye, uyutmaya, ninniler söyletmeye çalış. Eşinin ve annenin konumunu daha iyi anlarsın. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle Lukmanu libnihi ve huve ya'izuhu ya buneyye la tuşrik billah. İnneşşirke lezulmun azîm. Ey oğulcağızım, sakın ola ki Allah'a şirk ortak koşmayasın. Eğer şirk koşarsan kendine büyük zulüm etmiş olursun. Hazreti Lokman'ın çocuğuna ilk vasiyeti budur. Ba'den وَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ. Allah'a şerik koşmadan sonraki ilk nasihat, biz insanı anne ve babasına iyilik etmeyi tavsiye ettik. Onu emrettik.
وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ، والديه يعني أبوه وأمه. بعدين شو بيقول؟ حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي لله ولوالديك إلي المصير. Biz çocukların, insanların anne babalarına itaat etmelerini tavsiye ediyoruz. Anne babadan hemen sonra diyor ki hamaletu ummuhu vehnen ala vehn. Onun annesi çok zor şartlar altında karnında taşımıştır. Suubi fok suubi. Bela fok bela. Ve fisaluhu fi ameyn, fisaluhu anil leben vel halib fi ameyn, وبعدين بقى ترضعه من دماها، من حليبها، من جسدها. أن اشكر لي ولوالدي. Sana vasiyetim odur ki önce bana Allah'a şükret, ondan sonra da annene babana. İleyyel masir. Eğer bunu yapmazsan, eğer Allah'a ve anne babana teşekkür etme erdemliliğini göstermezsen, ileyyel masir. Yarın görüşürüz. Döneceğin, geleceğin yer banadır. Ben sana bunları yap diyorum senin iyiliğin için, benim için değil. Yani ben namaz kılmışım, kılmamışım, Allah'a şükür etmişim, etmemişim. Namaz kılmışım, küfür etmişim, bunun yararı da, zararı da Allah'a değil bana gelir. Allahu Teala'nın namazımıza ihtiyacı yoktur. Bizim ona ibadet etme ihtiyacımız vardır. ربك ما محتاج عبادتك، ما محتاج صلاتك، ما محتاج إطاعة والديك، أنتوا أنا محتاجين هذا الأمور. Biz insan kul olarak buna ihtiyacımız vardır. Ve Rabbimiz bizi sevdiği için bize bu doğru yolu gösteriyor. Yoksa نحن إذا ما صيرنا هيك ما راح الرب يقعد ويزعل، لا. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن يكفر فإن الله غني حميد، فإن الله غني عن العالمين. Rahatsız olmayasınız diye ben telefonumu kapattım, bilginiz olsun. لذلك Allah Subhanahu ve Teala daimen بيوصي بالمرأة. لشو؟ Çünkü kadın toplumun yarısıdır. Ailenin yarısıdır. Erkeğin annesidir. Enbiyaullah'ın, Evliyaullah'ın annesidir. Dünyaya gelmiş geçmiş 124 bin peygamberin tamamı temiz annelerden dünyaya gelmiştir. Dünyaya gelmiş geçmiş evsiyanın, evliyanın, müminlerin tamamı temiz anne rahimlerinden dünyaya teşrif etmişlerdir.